Ben Uğur Çağlar. Balkanlardan doksan üç Harbi ile birlikte başlayan Anadolu'ya göçlerde Kocaeli hep önemli bir sığınma kapısı ve sahili selamet noktası oldu. Tarih boyunca düşkünlere kucak açtı Kocaeli. Mazlumlara barınak, göç edenlere vatan, sürgüne uğrayanlara da sığınak oldu. Tarihe doksan üç Harbi ve Rus bozgunu olarak geçen Balkan ve Kafkas Harbi'nde Rumeli'den sürülen binlerce aile Kocaeli bölgesine yerleştirildi. Bu nedenledir ki muhacirlerin çok önemli bir kısmının hatıralarında İzmit'in çok anlamlı bir yeri vardır. Çünkü İzmit, savaşların, türlü acıların birebir çeken, göç meşakkatiyle yoğrulan, sıtma ve verem gibi hastalıklarla kırıla döküle yol alan muhacirlerin çok önemli bir bölümünün vapurla ve trenle gelerek ilk ayak bastıkları ve Anadolu'ya doğru yolculuklarında ilk konaklama yerlerinden birisi olmuştur. Açlığın, kıtlığın, yoksulluğun had safhaya ulaştığı o savaş dönemlerinde İzmit'e ayak basan muhacirleri şehrin yönetimi ve yerli halkı içtenlikle bağrına bastı ve şehirdeki boş evler onların ilk konaklama mekanları oldu. O günleri yaşayan muhacirler İzmit'i ve İzmit halkını hep minnetle anmaktadır. Ancak şöyle bir durum vardı ki doksan üç Harbi'nde Kocaeli'ye göç edenlerin peşini sıkıntılar bırakmıyordu. Eli silah tutan vatanperver Kocaelili Balkanlar, Çanakkale, Yemen ve Kafkasya cephelerinde düşmana karşı yiğitçe savaşırken gözü yaşlı analar, bağrı yanık eşler ve öksüz çocuklar yıllarca şehit haberi ve gazi yolu bekledi. Yedi düvele karşı yapılan Birinci Cihan Harbi'nde Kocaeli binlerce gencini şehit ve esir vermişti. Kurtuluş Savaşı öncesi yirmi Kasım bin dokuz yüz on sekizde İzmit, İngilizler tarafından işgal edildi. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmide de şehir Yunanlıların işgaline uğradı. İşgalci Yunan askerleri Kocaeli bölgesindeki yerli Rum ve Ermeni işbirlikçilerle Türkleri katledip birçok köy ve mahalleyi yakmaya ve yağmalamaya başladılar. Yağma ve katliam yirmi yedi yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi bir gecesi doruk noktasına ulaşmıştı. Yani yirmi yedi Haziran'ı yirmi sekiz Haziran'a bağlayan gece. yirmi sekiz Haziran sabahı sadece İzmit merkezinde üç yüz on iki vatandaşımız katledilerek şehri ateşe verildi. Doruk noktasına ulaşan bu olay aslında şöyle cereyan etti. Yunan askerlerinden destek alan yerli Rum ve Ermeni çeteleri yıllarca birlikte yaşamış olduğu savunmasız ve sahipsiz Türklere karşı terör estirmeye başladı. Gölcük, Karamürsel, Gebze ve Körfez ilçelerinde savunmasız binlerce kişiyi katleden Rumlar vatandaşlarımızı camilere doldurup diri diri yaktılar. yirmi sekiz Haziran'da öğle saatlerinde Komiser İsmail Bey komutasındaki askeri ekip İzmit'e giriş yaptı. Bu ekip Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Anadolu'da başlayan Milli Kurtuluş Savaşı'nın birer neferleriydi ve yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Kocaeli işgalden kurtarıldı. on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi ikide İzmit Sancağı iken Kocaeli Sancağı oldu. Her yıl yirmi sekiz Haziran'da İzmit'te Kurtuluş Şenlikleri düzenleniyor ama şehitlerimiz rahmetle anılmakta. Savaşın sona ermesinden sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk İzmit'i ziyaret eder. on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi iki günü İzmit Sancağı'na gelen başkomutan önce Adapazarı'na uğrar. on yedi Haziran günü öğleden sonra oradan binlerce kişi tarafından İzmit'e uğurlanır. İzmit istasyonunda kendisini askeri, mülki erkan ve İzmit halkı coşkuyla karşılar. İstasyon yukarısındaki kasra yolun iki tarafında toplananların tezahüratı ve kesilen kurbanlar arasında geçilir. Gazi Paşa İzmit'tedir. Kurtuluştan bir yıl sonra, Büyük Zafer'den iki yıl sonra on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte İzmit'e tekrar gelir Gazi Paşa. İlk basın toplantısını da İzmit'te düzenler. Toplantıda hem görüşlerini gazetecilerle paylaşır hem de yapacağı devrimlerin bir kısmını ilk kez İzmit'te anlatır. İzmit halkının sorunlarını dinleme fırsatı da bulur. Burada kaldığı süre içerisinde Kasr-ı Humayun'da ikamet eder. İzmit'in Atatürk için büyük bir önemi de vardır. Düşman işgalinden kurtuluşun doksan dokuzuncu yılında tüm şehit hemşerilerimizi rahmetle anıyoruz. Buraya kadar sabırla ve severek dinlediyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.